Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Nissan Qashqai. Bugün arkadaşlar bu araca multimedya ekran takacağız sizlerle birlikte. Videoya geç başladık. Aslında video çekme niyetim yoktu ama dedim belki Nissan Qashqai olan arkadaşlara faydalı bir video olur. Bir çekelim. Öncelikle anlatayım burayı nasıl söktüğümüzü arkadaşlar. Şunun şöyle olduğunu düşünün. Takılı olduğunu. Bakın şimdi çok basit anlatıyorum size. En basit şekilde anlatacağım. Bunu bakın, şu gördüğünüz parçalar şu şekilde duruyor arkadaşlar, tamam mı? Bunlar tırnaklı. Önce şuradan sökmeye başlıyoruz. Şurayı şurayı söküyoruz. Şunu bir çıkartıyoruz. Tırnaklarını görün şöyle bak. Şunlar tırnakları. Bunlarda sıkıntı yok. Bunu böyle asıldığımız zaman geliyor. Yani ben bir de bunu tornavidayla söktüm. Yani siz öyle düşünün. Şuradan hafif ittirdiğiniz zaman geliyor. İkinci şekilde yine bunu da alttan asılıyoruz. Tık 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 tırnakları sökülerek geliyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu sökerken şu dörtlü kablomuzun fişini söktük. Bunları arkaya atıyoruz. Şimdi işlemimiz bu değil. Şimdi işlemimiz şurada 4 tane ekran şeyin vidası var. Şuralarda 4 tane sağlı sollu ikişer ikişer. Bunu da söktük. Bunu da çıkartıyoruz arkadaşlar. Sağlı sollu bir şekilde zarar vermeden. Arkasındaki yerleri sökmeye başladık arkadaşlar. Şimdi bunları çıkartıp işlemlerimize devam edeceğiz. Arkadaşlar söktük gördüğünüz gibi. Eski orijinal teybimiz. Buraya Android multimedya takacağız. Şöyle bir ürün aldık. Markaya reklama girmesin diye söylemiyorum ama soran arkadaşlara yardımcı oluruz. Bunun alt plastiği de mevcut. Şu şekilde. Şimdi sizlere bunların bağlantısını vesairesini teker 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 anlatacağım. Şimdi aşama aşama gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu bizim double ekranımızı takacağımız göğsümüz. Şimdi buna diğer parçaları aktaracağız arkadaşlar. Diğer parçalardan kastımız da şu şekilde göstereyim. Şu tırnaklar var ya, şu tırnakları sökeceğiz. Dörtlüyü sökeceğiz arkadaşlar yerinden. Şu kısımları sökeceğiz. Bunu aktaracağız. Şimdi bunları nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz tırnakları kenarından tornavida yardımıyla kandırtarak böyle çıkartıyoruz. Mesela şunu çıkarttık. Şu birincisi. Bu çıkarttığımızı yine aynı yerine takıyoruz arkadaşlar. Heh, gördüğünüz gibi şu şekilde yerine oturtturduk. Böyle böyle hepsini tek tek söküp yerine takıyoruz. Arkaya gitti de. Şöyle çıkartıyoruz. Tek tek söktüğümüz tarafa arkadaşlar takıyoruz bunları. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha şey gösterelim abi.
Bunların hepsini tek tek söküp diğerlerini yerine takıyoruz arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar şunları söküyoruz. Bunları sökmek için yani yanınızda bir kişi daha olursa iyi olur. Şöyle izah edeyim. Şimdi şuradaki tırnaklardan şu gördüğünüz tırnakları şuradan kurtarıyoruz arkadaşlar. Benim yanımda bir arkadaşım olduğu için ben şunu şu şekilde dışarıya doğru ittirdim. Arkadaş da tırnağına şu gördüğünüz tırnaklara tornavidayla bastı ve bunları yerinden çıkarttık. Şimdi dörtlümüzü çıkartacağız. Yine şu kenarlarda gördüğünüz beyazlıkları kurtarıp ön tarafa doğru ittiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da çıkıyor. Dörtlümüzü de çıkardık. Bununla işimiz tamamen bitti arkadaşlar. Şimdi hepsini yeni göğsümüzün orta göğsüne, orta konsoluna bunların hepsini multimedya dahil yerleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar şunları takıyoruz. Yine şu gördüğünüz kısım üste gelecek şekilde, bir de şu altta bir incesi var. Onun üste gelecek şekilde şunları şu gördüğünüz yer ve şu gördüğünüz yerin ayarlayarak bunu asılıyoruz arkadaşlar. Zaten tık diye yerine oturuyor. Böyle görmüş olduğunuz gibi şu tırnaklarından. Şimdi de bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğerini de aynı şekilde oturtacağız. Şu gördüğünüz kısım üst tarafta olacak dediğim gibi. Evet, bunun da işi tamam. Dörtlü flaşörümüzü takalım. Evet, şu şekilde. Gördüğünüz gibi arka tarafından da oturdu. Kesinlikle ittirdiğimiz zaman gitme yok. Şimdi bu parçamıza multimedya ekranımızın montajını yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Bunun kendine ait kutusundan vidalar çıktı arkadaşlar. Tabi bu şekilde değil. <laughs> Bu şekilde ters. Şu şekilde yani. Bunu arkadan vidalayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz telaşlı olduğumuz için bunları gösteremedim ama tek tek söyleyeyim. Şimdi önceki teypten söktüğümüz şu kısmı hoparlörlere ve artı eksi kutuplara giden kısmın soketini takıyoruz. Burada da aynı şekilde şuraya geliyor bu. Böyle detaylı gösterelim size. Ondan sonra arkadaşlar şu ikisi, şuradaki ikisi yan yana olanlar flash bellek kısımları. Bunun kablosunu çektik. Şöyle göstereyim size. Kablosunu şu içeriden geçirip şöyle Şu gördüğünüz kabloları şu içeriden geçirip arkadan buraya takıyoruz arkadaşlar. Şunu takıyoruz ondan sonra şöyle göstereyim. GPS kablomuz. Şuraya da GPS'imizi montajını yaptık. Bu bizim internetsiz bile navigasyonda nerede olduğumuzu gösterecek cihaz. Anten kablomuz şu. Şu aracın orijinal teybinden sökülen kısmı bu sokete takıp antenini buraya takıyoruz arkadaşlar. Geri görüş kamerası montajını yaptık. Onu da şöyle izah edeyim size en basit şekilde. Şimdi arkadaşlar şu taktığımız yerin üstünde bir tane, bakın bizde böyle yazıyor. Back CTL. Bu bunun tetikleyicisi. Bunu buna bağlıyoruz arkadaşlar. Bu geri görüş kablomuzun içinden çıkan görüntü aktarım ve tetikleyici kablosu. Şu görüntü aktarımını sağlıyor. Şu geri vitese taktığımızda geri kamerasının açılmasını sağlıyor. Bunu da şuradan yine aynı şekilde şu şekilde aşağıdan şuradan şuralardan arabanın alt tarafından plastik aksamın altından arka tarafa doğru götürüyoruz. Şimdi arka tarafta videoya devam edeceğiz sizlerle. İşte şöyle göstereyim arkadaşlar. Kablolarımızı şuradan şu şekilde getirdik. Şuradan bu bizim, şöyle göstereyim. O biraz önce gösterdiğim kablonun devamı. Bunun arkadaşlar kameranın bir girişine takıyoruz. Bu kameranın video aktarım kısmı. Şu da kameranın elektrik kısmı arkadaşlar. Bunun biri kırmızı, biri siyah, birisi artı, birisi eksi. Şimdi burada şu şekilde bir kontrol kalemiyle deneyerek aracın geri vitese giden, geri vitese taktığınızda lambayı yakan artı eksisini buluyoruz. Bunun gibi bir cihazda bulabilirsiniz. Biz bulduk. Bu ilk gösterdiğim sarı kablodan gelen kırmızı ve kameranın enerji kablosundan gelen kırmızıyı birleştirip şu görmüş olduğunuz artı kablosuna, geri vitesi taktığımızda lambayı yakan artı kablosuna takıyoruz. Şu da eksi kablomuz arkadaşlar. Eksi kablomuza da şunun eksisini takıyoruz, siyahlı kırmızılı olanı. İşlemimiz bu kadar. Tabi bunun için yine burayı söktük. Hani burayı göstermedik size de. Şu gördüğünüz pandizot da üst tarafta tırnaklı arkadaşlar. Sadece şurada el tutamaç yerinin vidası var. Haricinde hepsi tırnaklı. Bunu rahatça çıkartabiliyoruz. Şimdi bunların hepsini tek tek yerine takıp size teker teker göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar her işimizi bitirdik. Dörtlümüzü de taktık. Dörtlü flaşörümüzü. Kabloların hepsini içeriye doğru ittirerek bunu çıkarttığımız şekilde yerine takıyoruz arkadaşlar. Zaten tırnaklarından oturacak bu. Şöyle önce kablolar mablolar dışarıda kalmasın arkadaşlar. Şunları iyice ittirelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi aktif çalışıyor. Şimdi size diğer taraflarını gösterelim. Şu kısmımızı takacağız. Yine çakmaklığın söktüğümüz kısmını takıyoruz. Soketini. Yine gördüğünüz gibi şuralar tırnaklı bunlar. Yani bunu çıkarttığımız şekilde tırnaklarına oturtarak işlemi bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, bütün işlemlerimiz bitti. Gördüğünüz gibi her şeyin montajını yaptık. Her şeyimiz çalışıyor, aktif. Ondan sonra uygulamalarını yükleyip kullanmaya başlayacağız cihazı. Abi bir geri vitese takar mısın?
Evet.
Şimdi geri vitese taktığımızda geri böyle gösterelim. Gördüğünüz gibi hiçbir problem yok. Şöyle arkadan da geri kamerasını göstereyim. Montajını da buraya yaptık arkadaşlar. Güzel günlerde kullanması dileğiyle. Yine soracağınız olursa arkadaşlar Nissan Qashqai araca veya herhangi bir araca multimedya ekranla ilgili yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Hepinize hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.